Merhaba sevgili yengeçler.
Sevgili, sevgili yengeç, ne haber, nasılsın?
Evet, bir tutulma haftasındayız. altı, altı derece İkizler Burcu'nda parçalı ay tutulması yaşayacağız bu hafta. Ay tutulması olunca yengeçler daha fazla etkileniyor, değil mi?
Ay tutulmaları, tüm ay tutulmaları yengeç burcunda olmasa bile yengeci etkiler.
Evet, evet.
Çünkü ay tarafından yönetildiği için tutulma, yani dişi ilkenin güneş tarafından kapatılması veya dişi ilkenin güneşi kapatması dediğimiz form ana kök burçlardan, ki ezoterik astrolojide anlatıyorum ya, ki önümüzdeki hafta o ruhun ilahi devinimi dersinde daha iyi de göstereceğim.
Hı hı. Hı hı.
O dördüncü evdeki yengeçin ana gezegen döngüsünü, ana etkisini, ana yapısını oradan itibaren gerçeği söylemek gerekirse e, şunu gösterir. Tüm ay tutulmaları da yengeç burçlarına çok önemli etkiler. E, nerede etkiler biliyor musun? Tüm ay tutulmalarında aile konuları ön plana çıkar yengeçte.
E, duygular e, ve e, sevdikleri insanlarla ilgili şeyler.
Duygular, sevdikleri insanlar, çocuklar, yakınları, bunlar çok ön plana çıkar. Bir de spesifik neler var bakarım yengeçeceğim.
Şimdi yengeç e, burçları e, tutulma on ikinci evlerinde gerçekleşecek. E, tutulma sırasında önemli gezegen açıları var. E, beşinci evlerinde e, Venüs ve Satürn kavuşumu, yedinci evlerinde de Mars ve Plüton kavuşumu var. beş ve yedi arasında çok güçlü e, olaylar ve destekler olabilir.
Aslında şimdi beş ve yedi şöyle ilginç bir pozisyona.
Evet.
Venüs ile Satürn'e baktığımız takdirde e, Venüs ile Satürn Akrep Burcu'nda, Mars ile Plüton iki büyük gezegenle iki küçük gezegen.
Evet. Evet.
Biri aşkı, biri şehveti temsil ediyor Venüs ile Mars. Biri Satürn, e, uzun değerleri, nitelikleri, kararlılıkları, mücadeleyi, tıkanıklıklarını açılması, Plüton'da yaşam enerjisinin kuvveti.
Hı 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 hı.
Şimdi Mars Plüton zaten şehvet, enerji, e, bir duygusal ilişkinin aktif bir şekilde başlaması, bir duygusal ilişkiyle ilgili yoğun gelecek haberleri temsil ederken yedinci evden gelecek olan gezegen açılarıyla beraber baktığımızda da burada e, yedi beş kaspı valla evlilik getirir bir kısmı.
Hı hı. Evlilik getirir.
Yani bu tutulmadan sonra bekar yengeç burçları altı ila dokuz aylık dönem içinde yeni tanışmalar yaşarlar.
Hı hı.
Tanıştıkları kişiyle evliliğe gidebilirler.
Hı hı.
Hayatlarının aşkıyla karşılaşabilirler. Evli yengeç burçları çocuk sahibi olabilirler. Hayatlarında eşleriyle ilgili yeni bir dönem başlayabilir.
Hı hı.
Nişanlılar evlenir, sözlüler nişanlanır, işte sözlü değilse tanışır gibi bir döngüye gelebilir. Yalnızca bir de bu Mars Plüton olduğu için burada Şimdi bu Mars Plüton'da şöyle söyleyebiliyoruz. Aslında çok ilginç bir yapı bu. Her zaman görmediğimiz bir tutulma tipi bu.
Evet.
Şimdi kova tipi. Her zaman görmediğimiz bir tutulma tipi olduğu için kova tipi. Ee, neden kova tipi biliyor musun? Gezegenler belli bir noktaya yayılmış. Kovanın kulpunda sanki Jüpiter var. Böyle düşüneceksen.
Hı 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 hı.
Kova tipi bu tutulmalarda bazen de şu olabiliyor. Sorunlu bir aşk bitiyor.
Hı hı.
Sıkıntılı bir ilişki bitiyor. Bir anda yeni ve gerçek insanla tanışıyor.
Hı hı. O on ikinci ev etkisi belki o şekilde olabilir.
on ikinci ev etkisi, yani kader.
Evet.
Yani problem ne? İşte Nalan beni neden sevmiyor diyor Mehmet.
Hı hı.
Mehmet ızdırap çekiyor. Nalan terk ediyor. Mehmet Banu ile tanışıyor. Banu ile evleniyor. Hayatının aşkını yaşıyor.
Hı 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 hı.
Nalan Hanım da kendisine birini bulur artık. Gibi gibi yapılar. Şimdi bunların detaylarını gö- görmek için bir yükselen burcunu iyi bilmen gerekiyor.
Evet.
Bunun için bilinç okuluna gelip yükselen burcunu öğrenmen gerekiyor. İki de şu yirmi sekiz Kasım tutulmasında bir özel gece yapıyoruz biz.
Evet.
Bu yaptığımız özel gecede Demet Hanım ve ben e, ikimiz de elimizden geldikçe sizlerin özel sorularınızı cevaplayacağız. Yalnızca chat ortamında cevaplayacağız. En azından başınıza gelebilecek olay ve kavramlarla ilgili belli cevapları Bilinç Okulu Genel Merkezi'nden, Akademi Genel Merkezi'nden canlı e, online size bağlanarak sunacağız.
Hepinizi bekliyoruz.
Sevgiler, bye.
Hoşça